Merhaba, 5 Ağustos 2024. Görmüş olduğunuz arkadaşlar Nadir Metal'in, Nadir Metal Rafinerinin 500 gramlık sertifikalı altını, sertifikalı gram altın olarak geçer, 995 milyemdir. 995 milyem ve barkodu bu şekilde üzerinde yazar. Milyem karşılığı 24 ayar gelir ve özellikle yine barkod üzerindeki numarasıyla arkasındaki sertifika numarası birbirini tutması gerekiyor ki doğru sertifika numarasına ait olsun. Kontrolü nasıl sağlıyoruz? Açtıktan sonra içerisine darbeler vurarak özellikle içerisini kontrol ediyoruz ki dökme alıp olmadığını anlamak için. Onun açısından da makine tutuyoruz. Makinede de yine ayarını veriyor. 24 ayar olduğunu gördükten sonra bizim için doğru ayar olduğunu anlamış oluyoruz. Hesabını nasıl yapıyoruz? Sizden alışını hesap ederken arkadaşlar 500 gram için örnek veriyorum bir hesaplama yapalım. 500 çarpı 0.995 milyem karşılığı çarpı içerisindeki has miktarı olmuş oluyor. Ve size örnek veriyorum 2625'ten alış gerçekleştirdiğimizi düşünelim. 1.308.937,5'tan alış gerçekleştirdiğimizi.